Cevat Şakir Kabaağaçlı, namı diğer Halikarnas balıkçısının ölümünün 41. yılı tohum dikme etkinliğiyle anılmaya başlandı.
Görmezler diye.
Bodrum Kent Konseyi Eğitim Biriminin Bodrum Tohum Derneği ile birlikte düzenlediği ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Gençlik Biriminin destek verdiği tohum dikimi etkinliği öğlen saatlerinde İskele Meydanı'nda gerçekleştirildi.
Evet.
Halikarnas balıkçısının doğa sevgisinin vurgulandığı etkinlik, yazarın Mavi Sürgün kitabını okuyan Elif Yıldız Tığ'ın girişimleriyle gerçekleştirildi. Bodrum Tohum Derneği'nin destekleriyle İskele Meydanı'nda kurulan standta halk arasında keçi boynuzu olarak bilinen harnup ağacının meyvesi dağıtıldı. Meyveden çıkan tohumlar etkinliğe katılan gençler tarafından toprakla buluşturuldu.
Doğada kendi başına hiç istemeden çıkar çünkü.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Bodrum Şube Başkanı Meral Saraçbaşı, yapılan etkinlikle aynı zamanda tohum sorununa dikkat çekmek istediklerini söyledi.
Bodrum Tohum Derneği ile ortaklaşa yaptığımız bir çalışma. Kent Konseyi Eğitim Biriminin düzenlemesi. Çağdaş Yaşam'dan genç bir üyemizin Halikarnas balıkçısının Mavi Sürgün kitabını okuduktan sonra düşüncesinde gelişen ve hemen Tohum Derneği ile paylaştıktan sonra da uygulamaya koyduğumuz bir proje.
Etkinliğe destek veren Bodrum Tohum Derneği Başkanı Elvan Sabili, Bodrum'daki birçok ağaç türünün Cevat Şakir tarafından getirildiğini hatırlattı.
Bodrum'da Halikarnas balıkçısının diktiği binlerce ağaç var. Birçok ağaç türünde hatta o getirdi, o yaygınlaştırdı. Biz de bugün gençlerle, yapmak isteyenlerle burada tohum ekerek hem bu konuda bir bilinç yaratmak hem de yerli tohumların kullanılmasını yaygınlaştırmak amacıyla böyle bir organizasyona destek veriyoruz.
Projenin mimarı Elif Yıldıztığ, Mavi Sürgün isimli kitabı okuduktan sonra etrafındaki birçok ağacı Halikarnas balıkçısının getirdiğini fark ettiğini söyledi.
Mavi Sürgün okuduktan sonra etraftaki ağaçların çoğunu Halikarnas Balıkçısı'nın diktiğini fark ettim. Toprağa olan bakışım, tohuma olan bakışım değişti. Hep ama yapıyoruz ama biraz da uygulamalı yapmak istedim. Hem genç arkadaşlarla onlar da tohum eksinler, o tohumun çıkışını takip etsinler şeklinde. Böyle bir proje geliştirdik. Uyguluyoruz, çok mutluyuz. <laughs>
Tohum Derneği Başkanı'nın tohum ekimi hakkında verdiği kısa bilgilendirmenin ardından etkinliğe katılan gençler harnup ağacı tohumunu ellerindeki kağıt bardakta bulunan toprakla buluşturdular. Çevreden geçen yerli ve yabancı turistlerin de ilgisini çeken etkinlikte keçi boynuzu ikram edildi.